Çıkışta CHP lideri Özgür Özel'e AKM çıkışında, cenaze töreni çıkışında Sırrı Süreyya Önder'in bir saldırı gerçekleşmişti. Arkadaşımız Kadir Yüksel de oradaydı. Evet Kadir, neler yaşanmıştı? Görüntüleri ekrana getiriyoruz bir kez daha ama detayları senden dinleyelim.
Son bir bilgi aktaralım dilersen. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığından bir açıklama geldi. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'in bugün katıldığı darp edilmesiyle ilgili soruşturma olup eylemi gerçekleştirilen şahıs yakalanarak gözaltına alınmıştır. Yani saldırgan gözaltına alındı. Tabii olay nasıl yaşandı? Bizler o esnada canlı yayındaydık. Sırrı Süreyya Önder'in cenaze törenini takip ediyorduk. Bir anda arkamızda bir kalabalık, yani şu an bulunduğum alanda bir kalabalık bir gruptan sesler yükselmeye başladı. Bir kavga sesleri, bir tartışma sesleri yükselmeye başladı ve saniyeler içerisinde o seslerin şiddeti de arttı aslında. Dolayısıyla biz zannettik ki bir baygınlık geçiren, bir sağlık sorunu yaşayan bir vatandaş var herhalde Sırrı Süreyya Önder'in cenaze törenine katılan. Ancak daha sonrasında da bir saldırı olduğunu anladık saniyeler içerisinde. Yani çok kısa süre içerisinde gerçekleşen bir olay. Daha sonra biz bunu tabii canlı yayın esnasında çok fazla teyit edemedik, göremedik ama Özgür Özel olduğunu, Özgür Özel'in dışarı çıkartıldığını görmüş olduk. Fakat yine de teyit etmemiz gerekiyordu doğru bilgi verebilmek için. Sonrasında burada meslektaşlarımızdan hem de çevredeki, yani Sırrı Süreyya Önder'in cenaze törenine gelenlerden öğrendiğimiz bilgiye göre Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'in bir yumruklu saldırıya uğradığını öğrenmiş, anlamış olduk. Tabii görüntüler şu anda ekranlarınıza geliyordur. Gerçekten endişe veren, korkutucu bir görüntü, çirkin, provokatif bir görüntüydü. Az önce de Sezgin Tanrıkulu buradaydı, bir açıklama yaptı. Dedi ki bu planlı, provokatif bir saldırıdır dedi. Tabii şöyle iddialar da vardı. Saldırı sonrasında Özgür Özel'in burnunda kırıklar oluştuğu iddiaları vardı ama işte parti yetkililerinden böyle bir durumun olmadığı, sağlık durumunun iyi olduğu söylendi Özgür Özel'in. Tabii saldırı çok ani gelişti. Dolayısıyla biz de çok fazla o anları yakalayamadık ama saldırı gerçekleştikten hemen sonra çok kısa bir süre içerisinde Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel bir güvenlik çemberine alındı ve daha sonrasında Atatürk Kültür Merkezi'nden çıkartıldı ve daha sonra da diğer siyasiler de benzer bir saldırı olmaması adına yine bir güvenlik çemberiyle Atatürk Kültür Merkezi'nden çıkartıldı. Burada daha sonra da Sırrı Süreyya Önder'in cenazesi naaşı Levent'teki Barbaros Hayrettin Paşa Camii'ne çıkartıldı, gönderildi daha doğrusu. Ve büyük de tabii ki bir ilgi, büyük bir kalabalık vardı. Şu an büyük bir kalabalık yok. Ancak tabii güvenlik önlemleri hala devam ediyor. Polis ekipleri hala saldırının olduğu bu noktada bulunmaya devam ediyor ama saldırı anını tekrar dilersen anlatalım. Biz tam canlı yayın esnasında Sırrı Süreyya Önder'in cenaze töreninden notları aktarırken bir bağırıltı, bir kalabalık bir grubun kavga ettiğini gördük aslında. Daha doğrusu bir itiş kakış gördük. Kimsenin aklına tabii öncelikle bir saldırı olma ihtimali gelmez. Bu noktadan bir yaklaşık 60-65 yaşlarında bir kişinin, bir saldırganın Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'e doğru yönlendiğini ve daha sonrasında da yumruk attığını söyledi burada görenler. Çünkü biz göremedik. Az önce de söylediğim gibi yine canlı yayındaydık yani. Tabii durumu netleştirmeye çalışıyorduk. Bir gerginlik ve çok kısa süre içerisinde gelişen bir olay aslında bu. Dolayısıyla netleştirdikten sonra da izleyenlerimize doğru bilgiyi verdik. Ardından da Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel bir güvenlik çemberiyle Atatürk Kültür Merkezi'nden çıkartıldı. Daha sonra yine diğer siyasiler de benzer bir saldırı olmaması adına yine güvenlik çemberiyle Atatürk Kültür Merkezi'nden çıkartıldı. Ancak tabii hala daha bu saldırının burada etkisi devam ediyor.